Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu dersimizde size
Ve
Moodle üzerinden
Moodle üzerinden yaz
canlı dersi anlatacağız.
canlı ders anlatacağım.
Önce sisteme giriyoruz.
Önce sisteme giriyoruz.
Adres satırına DBS Gümüşhane Edu.tr yazıyoruz.
Adres satırını yazdık.
Daha sonra sisteme giriş yapıyoruz.
Giriş yaptık. Peki
Şimdi canlı dersi nasıl yapıyoruz?
canlı dersi nasıl yapıyoruz?
Derse tıklıyoruz.
Sayın seyirciler, derse tıkladık.
Daha sonra buradan düzenlemeyi aç diyoruz.
Şimdi düzenleri açıyoruz.
Sonra ilgili haftaya geliyoruz.
Sonra ilgili haftaya geliyoruz.
Yeni etkinlik ekle diyoruz.
Yine klik diyoruz.
Sonra canlı dersi seçiyoruz.
Sonra canlı derse seçiyoruz.
Sonra ekle diyoruz.
Sonra ekle diyoruz.
Daha sonra dersimize isim veriyoruz. Bu hangi ders? İnternet
Kutu
programcılığı 1 canlı.
bir canlı.
Send notification dersek dersin öğrencilerine mesaj gidiyor bu dersle alakalı.
Dersin öğrencilerimi mesaj gidiyor. Bu alakalı
Daha sonra hoş geldin mesajı ekleyebiliriz. Etkinlik takviminden öğrenciler bu derse ne zaman girebilir?
kaçma. Öğrenciler bu dersten sonra girebilir.
Derse girişi ne zaman kapatabiliriz?
Girişi, dersin girişi.
Bunları etkinleştirebiliriz.
Dersin girişi şudur.
Daha sonra kaydet ve derse dön dediğimizde
Etkinlik kaydet bu. Kaydet 6 numara.
daha sonra düzenlemeyi kapat diyoruz.
Daha sonra dur. Düzenlemeyi kapattık.
Kontrol paneline geldiğimizde
Dur. Dur. Baba söyleme. Kontrol paneli yasaklanacak.
daha sonra bakın sağ tarafta timeline'da 27 Mart Cuma tarihinde dersimiz geldi.
Daha sonra bakın. Dersimiz geldi.
Oturuma katıl dediğimizde canlı derse giriş yapabiliyoruz.
Canlı derse giriş yapabiliyoruz.
Big Blue Buton üzerinden çalışıyor.
Evet.
Mikrofonla katılım sağlayacağım.
Mikrofonla
Evet, bağlanıyoruz.
bağlanıyoruz.
Evet.
You are currently the only
Evet.
Şimdi burada katılımcılar sol tarafta gözüküyor.
person in this conference.
Bu sohbeti kapatabiliyorsunuz.
Hayır.
Burada bir sunum aktarabiliyorsunuz buraya.
Aktarabiliyorsunuz ama Osman Yusuf Çınar.
İsterseniz buradan başka bir Davut katıldı.
Tavuk kaptırdı.
Öğrencimiz.
Öğrencimiz.
Davut, duyuyor musun beni?
<laughs>
Kayda başla diyelim.
Yeniden. Yeniden.
Davut, duyuyor musun? Yok, çıkardım kulaklığı. Davut.
Tamam.
<laughs> Test amaçlı video çekiyorduk. <laughs> Yusuf Çınar'la. Dersi ders saatinde yapacağız.
Acaba baba, acaba yeniden mi yapsak?
Şimdi buradan canlı derse sunum ekleyebiliyoruz.
Baba, baba,
Örnek bir sunum ekleyelim.
baba, yeniden başlatabiliriz.
Dur oğlum, şimdi gösteriyorum bir saniye. Yüklüyoruz şu an sunumumuzu.
Ya yok yerinde.
Yüklüyor. Az kaldı.
Hani?
Az kaldı.
Nerede?
Şimdi açacak.
Şurada.
Amin. Şimdi sunumumuzu açtık.
Bitti.
Bu sunumu açtığımızda sesli konuşabiliyoruz. Evet, bildiğiniz ders kitabı var burada.
Ders kitabı var.
Bunu tam ekran yapabiliyoruz. Derste ne anlatacağız burada?
Sus sus. Sus.
Kitap mı anlatacağım oğlum?
Dersine gidince kullan saati.
Şimdi sınav konusunda bir netlik yok.
Sınav konusunda bu tane yaparız.
Muhtemelen bu sistem üzerinden yapacağız.
Dur dur konuşma.
Sen konuş.
Bu açıyoruz güncelleyi. Güncelimizi kapatıyoruz. Yine açıyoruz.
Daha sonra burada dersi anlatabiliyoruz. Slaytlar arasında geçiş yapabiliyoruz.
Ders açıyoruz.
Gayet güzel. Burada istersek pencere de yansıtabiliyoruz.
Son ders.
Mesela Remote MySQL'i bu pencereyi bu programa nereden yansıtıyoruz? Bakalım. Anket değil, video değil. Bunlar, şuradan.
Onu içine aldı, içine aldı.
Ekranı paylaş diyoruz.
Tamam, içine aldı. Bak onu içine aldı.
Evet oğlum. Şimdi bak şimdi. Evet bak, ekran yansıttık.
Şimdi bak şimdi
Şu an başka bir açık olan ekranı paylaştık.
açıklarını paylaştık.
Mesela buradan Remote MySQL'e giriş yapabiliriz.
Görüş yapabilirim.
Şifremiz yanlış. Neydi bizim şifremiz? Ha, bu ana sayfası.
Bilgisayarımın da kamerası çalışmıyor. Önemli değil. Bu şekilde girdik Remote MySQL'e. MySQL dersini buradan işleyebiliriz.
İşledik.
Ekran paylaşımını da durdurabiliyoruz. Geri sunuma dönüyoruz. Gayet güzel. Normal dersi buradan yapabiliriz yani.
Yapamazsak gider.
Allah kopya mopya çekerseniz çekin. Yapacak bir şey yok. <laughs> Biraz önce gördüm.
Baba, sana senin bilgisayarına yeni kamera alalım.
Almayalım oğlum. Dışarı çıkmıyoruz ya.
Alalım, alalım. Alalım onu.
Biraz önce görüyordum. Şu an görmüyorum.
Baba, alalım sana yeni kamera bilgisayarını.
Ama Allah bakalım bu çok kişiyi kaldıracak mı?
Kameralar.
30 öğrenciyi kaldırır mı bu sistem bilmiyoruz.
Çok kaldırmaz mı acaba? 43.
Ya da biz ders videosu çekeceğiz, yükleyeceğiz, onu yükleyeceğiz. YouTube üzerinden. O da olabilir.
Da olabilir. YouTube gider ama ne ihtiyacı var? Giderse de bunu yaparız. İşte ne alakası?